Sevgili dostlar, şu anda bulunduğumuz yer Taif. Taif'te Beni Sa'd yurdundayız. Beni Sa'd yurdu deyince aklınıza birçok hatıra geldi, sizin de biliyorum. Onlardan en önemlisi Peygamberimizin Mekke'deki birçok soylu ailenin yaptığı gibi daha temiz ve doğal bir ortamda çocuklar yetişsin, şehrin Mekke'deki kozmopolit birçok ülkeden gelen çeşitli yapı ve kültürdeki insanların taşımış olduğu hastalıklardan korumuş olsun ve yabancı kültürlerin etkisine kalmamış fasih bir Arapça öğrensin diye vermiş oldukları süt annelerin yurdu. Tabii ki aynı zamanda sevgili Peygamberimizin süt annesinin yurdu da burası. Burada şu görmüş olduğunuz alanda çok önemli bir şey yaşandı. Tam görmüş olduğunuz alan, şu görmüş olduğunuz duvarla çevrili yer, Ümmü e, Şeyma yani Halime binti Ebu Zeyb Es-Sadiye annemizin eşi Süfyan'la beraber yaşamış oldukları alan ve Efendimizin e, süt kardeşi Şeyma, Üneyse ya da Enise ve Abdullah'la beraber yaşamış oldukları alanda burası. Sessiz, hala sakin, sanki kuşların, sanki bitkilerden gelen o rüzgarın yapmış olduğu sanılımsal tatlı esintinin seslerinde Peygamberimizin çocukluğunu görüyorsunuz. Burada ev, şu anda Peygamberimizin yanındayız. Buradalar beş yüz yetmiş bir yılında başlamış, yetmiş beş yılına kadar dört yıl burada kalacak Peygamberimiz. Şu görmüş olduğunuz beyaz duvarla çevrili alan Halime binti Ebu Zeyb annemizin, Es-Sadiye annemizin bahçesinin olduğu yer. Peygamberimiz burada bahçeye gidiyor. Süt kardeşi Şeyma ile beraber oynuyor. Süt kardeşlerle beraber oynuyor. O iklimi yaşıyoruz. Normalde iki yıl sonra buradan alınmalı Peygamberimiz ve süt anneye teslim edilmesi gerekiyor. Ancak Mekke'de Mekke vebası, çünkü dünyanın birçok yerinden ticaret için gelmiş olan kafilelerin kuzeyde Busra, doğuda Sasani, güneyde Yemen üzerinden Habeşistan ticaret güzergahının panayırların akışı halinde bulunan Mekke'ye akmış olan hastalık bir anda endişe verince dört yıla çıkmasına vesile oluyor. Halime annemiz de zaten bunun peşinde. Dört yılın sonunda Peygamberimiz Aleyhisselam yine burada oynuyorken bir anda Halime annemizin kızı, Peygamber Efendimizin süt ablası, süt kardeşi Şeyma bağırıyor. Anne anne çabuk yetiş diye buraya geliyor. Kardeşim Muhammed'e bir şey yapıyorlar. Kardeşime bir şey olmuş diyor. Hemen Peygamberimiz Aleyhisselam'ın yanına koşuyor. Hemen evin yanında ya, uzak bir mesafe değil. Gördüğünüz gibi ailelerin bu alanda kendilerine ait özel mahalleleri var. Hazreti Halime annemiz ne oldu oğlum sana deyince iki kişi geldiler, göğsümü yardılar, kalbimden bir şey çıkardılar, temizleyip içini yıkadılar ve tekrardan koydular diyor. Halime annemiz bu olaydan sonra burası çok bereketlenmişti Peygamberimiz gelince. Gökten yağmur, yerden mahsul eksik olmuyordu. Bereket her yeri kuşatmıştı. Belki tam yattığı yer burasıydı.
Belki Halime annemizin yanında bulunup da annesi Amine'ye olan özlemini anlattığı yer bu odaydı. Belki daha doğmadan gördüğü ama süt kardeşlerinin baba diye etrafında döndüğünü görmüş oldu. Eşinin, Halime annemizin eşinin yanındaki sevgiyi arayıp da babam benim yok mu, nerede benim babam diye aradığı yer belki burasıydı. Anne özlemiyle gözünden yaşların, baba hasretiyle özlemin aktığı belki yer burasıydı. Ama İnşirah suresi bize hatırlatıyor ki estağfirullah, Mekke'nin en daraldığı zamanlarında, Mekke'deki en zorunlu ve sıkıntılı, hüzünlü dönemlerinde, nübüvvet zamanında şöyle buyuruyor Rabbimiz. Estağfirullah. Elem neşrah leke sadrak. Biz senin göğsünü yarıp da göğsüne ferahlık vermedik mi? Göğsündeki darlıkları kaldırmadık mı? Sana ferahlığı yaptırmadık, ikram etmedik mi? Ve vada'na anke vizrake ellezî enqaza zahrak. Belini büken bir yük vardı. O yükü kaldırmadık mı? Ve rafa'na leke zikrak. Ve senin ismini yüceltmedik mi? Burada Muhammedciği vardı Halime annemizin. Mekke'de de Muhammedciğini bekleyen Amine annemiz vardı. Dedesi Abdülmuttalip, amcası Ebu Talip ve yeğenleri vardı. Ama hepsinden öte onu koruyup kollayan Rabbi vardı. Rabbim beni terbiye etti, ne güzel terbiye etti diye buyuruyordu. İşte burası Taif'te unutulmuş, terk edilmiş, yitik kalmış ama Peygamberimizin altmış üç yıllık mübarek ömrünün çocukluğunun ilk yıllarını şahit olmuş dört yıllık dönem. Süt annesinden sohbetler dinlediği, masallar dinlediği, hikayeler dinlediği, süt kardeşleriyle oynamış olduğu ev ve bahçe burası. Çoğunlukla atlanılan, çoğunlukla unutulan bir mahal bu mevki. Burada sessizce ve sakince oturup gözlemlemek istiyorum. Gözlemlemek istiyorum ki burada Peygamberimiz Aleyhisselam otururken, oynarken, Cebrail Aleyhisselam'la Mikail Aleyhisselam'la karşılaştığı zamanki durumunu şurada gözümde canlandırmak istiyorum. Allah Azze ve Celle'nin onun eğitimini daha küçücük bir zamanda başlattırmasının benim bugünkü Adnan olarak anlamam gereken dersi anlamayı düşünüyorum. Ve en sonunda şu ayetle kapatmak istiyorum. Estağfirullah. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya Eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali seyyidina İbrahim inneke hamidun mecid. Ve selamun alel murselin ve selamun ala ibadihillezine istafa.